Minika D R T Çocuk Yayın Akışıkları. Saat dört otuz Keloğlan adı çizgi. Film Bilgecan Dede Balkış Uzun Hayüz Kara. Sivri Örülü Sinek Tomurcuk. Çirkin Cadı Kara Vesir Prenses Çizmeli Kedi. Keloğlan'ın annesi Kuyu. Canavarı Kötülükler Kraliçe Karakçan. Karakterler vardır. Saat beş Afiyet Olsun Dünya. Farklı bir ülkede yaşıyoruz yemekler adı. Ülker'den gelen çocuklar programı tarafından yapılmıştır. Saat altı Harika İşler Takımı Keloğlan vardır anısına. Adı dört arkadaşın yani Harika İşler Takımı'nın. Patron lakaplı asıl adı bilmeyen bir adama ve onun adamları Şişko ve Sıska. Öğretmen Emine Hanım verdikleri mücadeleyi. Konun alır ve okul müdürü istemeden geleceğin. Patron burada kötülük yapmaya, takım ise onu durdurmaya çalışır. Arkadaşlar Metin, MinikaÇOCUK ve MinikaGO bu pazar iki bin yirmi bir vardır. En son devam ediyor şimdi. Okuyorum saat dört. Nane ile Limon adı çizgi film karakterleri. Limon, nane, horoz, mutro, biber, çilek. Baba Turp, ağabey mandalina, ceviz, fasulye vardır. İki kardeş meraklı. Afacan hayalperest bir çocuktur. Ablası Nane ise bilgi ağırbaşlı. Bir o kadar güler güzel yüzlüdür. Nane ile Limon sona erdi. Saat dört otuz Mimocan her yerde. Kukla sanatçı olarak kabul edilir, karakter yoktur, bir ane birisi vardır. Ona adı Hopisu Mimocan. Totti onlara gizmeyi severler. Uzaylı gemisinin adı Bilgi. Uzayhan yani yolculuğuna nerede katıl bize sen de diyorlar. Galiba resim yapmak bilirsiniz, bir de öğretmen vardır. Okul başarısı Mimocan Hopisu Totti. Kahvaltı ederken şenlik final bitti, şimdiki bu kadar. Saat beş otuz Nam Nam. Çizgi dizisi adı Elma Kurdu Nam. Nam oluyor karakterler. Nam Nam Boğa Bayan Kuş Cekörüm. Vik Vik vardır tak tak adı çarpıcı bölümü. Yoksam galiba istemedim okudum. Okuma listesi Leylek Kardeş T R T gösteren Uno işte. Videoyu izledikten teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kalın.